Herkese iyi günler. Şimdi Elif Kuluçka'dan aldığım on ikili kuluçka makinesinin kutu açılımını yapacağım. Bu videoda kutu, kutu açılımımız var. Bir sonraki videolarda denemelerimizi yapacağız. Kaz yumurtası, tavuk yumurtası, ördek yumurtası çıkarmaya çalışacağız. Önce bir kere kutu, kutumuzu açalım ve makinemizin parçalarını görelim. Bakalım kutularımızdan nasıl parçalar çıkacak. Burada bir kullanma kılavuzu koymuşlar. Reklam gibi biraz da. on iki tane tavuk yumurtası koyulabiliyor. Şimdi köpüklerini kırmadan çıkarmaya çalışıyorum ki kış mevsimindeyiz. Köpüğünü kullanalım diye. Bu makinemizin üst kısmı. Ee, burada soket girişleri var. Bu ısıtıcı ve fanı. Şurada ısı ölçerleri var. Burada ışık var. Bir döl oluşmuş mu diye bakmak için ışığı var. Giriş on iki volt. Buradan giriş yapabiliyorsunuz. Akü bağlayabiliyorsunuz. Şimdi diğer parçalarını da çıkarayım. Diğer parçaları kutuyla birlikte kullanılacak herhalde, çıkmıyor. Ya kırıp çıkarmak gerekiyor. Çıkmadığı daha iyi. Yalıtımlı olarak kalsın. Güzel koymuşlar nem için. Hemen e, aküyle birlikte kullanabilmek için, yani elektrikler kesildiğinde hemen on iki volt akümüzü şuradan takarak şuraya hemen aküden devam edebiliyorsunuz. Satan arkadaş bir araba aküsünün, altmış wattlık bir araba aküsünün üç gün boyunca bunu çalıştırdığını söyledi. Bakalım ne kadar doğru. Şu e, nemi için gereken şurada su takviye delikleri var. Şurada ucu buradan takılıyor, buradan takılıyor. Onun için buna su doldurup içine su sıkıyoruz. Burada iki parça delik var. Deliğin bir tanesi sürekli su dolu olacak. Son üç dört gün kala da, yani çıkım zamanı da bu tarafa da su koyacağımızı söyledi. Uygulama yaparken de videolarımızı çekeriz. Takamadım. Tam sonra düzeltiriz. Adaptörü on iki volta düşüren. Şuradan birazdan çalıştırırız.
Sonra içindeki e, yumurtaları sağa sola çevirmesini sağlayan, şey, dönmesini sağlayan yumurtaların e, kısımları, artık buna ne deniyordu adını bilmiyorum tam olarak. Onları yerlerine yerleştirelim. Bunlar takılı değilmiş geldiğinde içine parçalar sığsın diye takmamışlar. Yani kutusunu gayet küçültmüşler iç içe sokarak. Heh, bunu da taktım. Takamadım. Heh, bu da geçti, bu da geçti. Tamam, diğer ikisi takılı. beş tane. Bu otomatik yumurtayı belirlediğiniz saatlerde sağa sola çevirmeye yarıyor. Yumurtaları buraya koyuyorsunuz. Belli bir saatlerle hani tavuğun yumurtalarını çevirdiği gibi çeviriyor. Şurada soketimiz vardı. Bunu buraya takıyoruz. Hemen yerine takayım. Şimdi bunu da ha, bu şey. Şu da bu yumurtaları sağa sola çeviren motorun parçası. Yani belli aralıklarla ayarladığın saatlerde otomatik olarak dönmesini sağlıyor. Bunun ne tarafta olduğu fark etmiyor herhalde. Şunu kendime doğru çevireyim. Buraları contalı mı diye bakıyorum. Conta yok. Yani yalıtım. Şurada bir delik var. Hava için herhalde. Bilmiyorum, içeriği görmek için de olabilir. Kırmadan, köpüğü kırmadan takmaya çalışıyorum. Hı. Tamam. Bunu bu şekilde kullanıyoruz. Şununla su dolduracağız. Adaptörümüzü de fişe takalım. Boş çalıştıralım bakalım. Çalışır durumda mı? Hemen priz karşımızda. Biraz, biraz uzakta kaldı. Hemen taktım. Hemen çalışmaya başladı. Bundan sonrasını elimle tripod'dan alayım. Burada içerisinin derecesi var. Bu bizim odanın sıcaklığı herhalde. Hemen ölçtü. yirmi üç derece. Şu da elli birde içerisinin nem oranı. Şu anda su koymadığım için birazdan büyük ihtimal o nem oranı düşmeye başlar. yirmi dört nokta bir dereceye çıktı. Çabucak ısınıyor.
Ee, burada ayar düğmeleri var. Yani bu set düğmesine basınca bunlar zıplayarak nem seviyesini, e, otomatik çevirme ayarını, şurada resimleri var. İşte nem, ısı, otomatik çevirme. Şu da herhalde arıza giderme ayarı mıdır bilmiyorum. Şuradan bir ışık, şu ışıkla e, yumurtaların içerisinde civciv oluşmuş mu oluşmamış mı yumurtaları buraya tutarak bakabiliyorsunuz. Kapatayım. Eksi artı da ayarları mesela otuz yedi nokta sekiz ayarlı. Nem altmış ayarlı. Otomatik çevirmenin ayarı nasıldır bilmiyorum. Basılı mı tutacağız acaba? Basılı tutayım. Bir ayar. Heh, çıktı. P bir çıktı. Değişik programlar da var. Ha, kaz için, ördek için program ikiyi kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz. Bu da çevirme ayarı olabilir. Ben bunları kuluçkaya yatırmadan önce bütün ayarlarını öğrenirim. O videoda gösteririm. Bunu res-, ayarlarınızı resetleyebiliyorsunuz da. Yani yanlışlık yaptığınız zaman. Şu anda yirmi yedi nokta yedi dereceye kadar çıktı içerisi. Yani yumurta yok. Şu anda içinde. Ee, dur bakalım, bunu, bunu zorlamayayım şimdi. Sonra içine suyu eksildikçe su doldurup buradan şırınga gibi sıkabiliyorsunuz. İçindeki su seviyesi dışarıdan bakınca görünüyor. Kutusuyla köpüğüyle kullanıyoruz. Şu büyük ihtimal şu çıkarsa köpüğü de alabiliriz de köpük dursun. Yalıtım sağlaması açısından daha iyi. yirmi dokuz nokta ikiye çıktı. İçi boş olduğu için çabucak ısınıyor. İçinde su ve yumurtalar olduğunda bu kadar çabuk ısınmaz. İyice ısınmasını bekliyorum. Çünkü ilk çalıştırmada bütün makinelerde olduğu gibi bunda da bir koku olacak büyük ihtimal. otuz nokta altı dereceye de çıktı. Bu düğmelerin ayarlarını Elif Kuluçka sitesindeki arkadaş YouTube sayfasında da koymuş. YouTube kanalına. Bütün ayarları, düğmelerin ayarlarını orada anlatmış. Ben de oradan bakarım. Baktım. Burada kullanma kılavuzu var. Kullanma kılavuzu Türkçe değil. Onun için oradaki düğme ayarlarını ellemeyeyim. Onları öğrendikten sonra bu arkadaş buraya şeyini, kaşesini basmış. Elif Kuluçka diye tarihinde belirtmiş. Çok güvenilir bir satıcı. İnternetten havalemi yaptım. Verdiği siteye, şeye, banka e, I B A N'ına hiç sıkıntı olmadı. İki günde elime ulaştı. Çok güvenilir bir arkadaş. Her türlü yardımcı oluyor. Bilgi de alabiliyorsunuz. Arayıp her zaman telefonu açık. Size bilgi de veriyor. Yani Elif Kuluçka'yı tavsiye ederim.
Burada amblemi de var. Bakalım deneyeceğiz. Kazlarımız, ilk kaz yumurtası yatıracağım. altı yedi tane koyabilirsin dedi. yedi tane yumurta koyup denemeyi yapacağım. Yakında videosu gelir. İyi günler.